Aşkın?
Nasılsın?
İyi de senden ne haber? Hayırdır?
Ders veriyorum, ders veriyorum dedim. Ben de geldim işte.
İyi, hadi bakalım. İçeri geçelim gel. Kopçalı'ya devam diyorsun.
En sonunda parçalanmış iç çeper ve döllenmemiş yumurtanın dışarı atılmasıyla da döngü sona erer. Ne? Siz anlat dediniz.
Zehra sen gene bunlara Yunanistan'ın nasıl battığını mı anlattın? Ne anlar bunlar ekonomik krizden ya? Bunların parayla ilişkisi babalarından aldıkları harçlık düzeyinde.
Ama bunların gerçeği duymaya hiç tahammülleri yok.
Değil mi Zehra, değil mi? Kurdun mu kamerayı?
Ha, kurdum.
Aletleri de kurmuşsun, tamam. Zehracığım sen şimdi alt kata iniyorsun, odaya giriyorsun, çıkmamak üzere bekliyorsun, tamam?
Tamam.
Oraya ne oldu? Oraya bir şey mi ısırmış ya?
Ha, Mert emdi.
Ne?
Mert emdi. Dün halama geldi de biz böyle biraz...
Tamam Zehra.